Hatay'da trafikte asker eğlencesi yapan gruba ceza yağdı. 5 araç sürücüsünün trafik cezası yediği olayda şahıslar hakkında da Hatay İl Hıfzıssıhha Kurulu kararlarına uyulmadığı gerekçesiyle adli tahkikat başlatıldı. Edinilen bilgiye göre Antakya ilçesinde asker uğurlama konvoyu düzenleyen bir grup, kentin en işlek caddelerinden olan Cumhuriyet Caddesi'nde trafik ışıklarını fırsat bildi. Kırmızı ışığın yanmasıyla beraber arabalardan inen grup, askere gidecek olan arkadaşıyla beraber asker eğlencesi yaptı. Bunun üzerine harekete geçen Hatay İl Emniyet Müdürlüğü, olay noktalarındaki görüntüleri toparlayarak şahısları tespit etti. Trafik akışını kesen, trafik güvenliğini tehlikeye atan 5 araç sürücüsüne Şehit Özen Karakolu'nda cezai işlem uygulandı. Şahıslara toplam 1320 TL para cezası verildi.
Oğlumuzu askere uğurluyorduk. O sevinç üzerine konvoy yapmak zorunda kaldık. O sevinç ve askere uğurladığımız için Allah herkese tattırsın o duygu. Vatanı görev yapmaya gitti oğlumuz. Çok şükür teslim ettik askeriye. Konvoy esnasında halka vermiş olduğumuz sıkıntıdan da özür dileriz. Devletimize yapmış olduğu cezaya razıyız mecburen. İnşallah böyle bir şey olmayacaktır bir dahaki sefere.
Baba adı Mahmut.
Diğer yandan şahıslar hakkında Hatay İl Hıfzıssıhha Kurulu kararlarına uyulmadığı gerekçesiyle adli tahkikat başlatıldı.